Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte baharatlı nefis nefis bir kurabiye yapacağım. Yoğurma kabımızın içerisinde 100 gram margarin veya tereyağımızı alalım. Üzerine 1 çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. 2 yemek kaşığı sirkemizi de ilave edelim. Elma sirkesi, üzüm sirkesi fark etmez. Bir tane yumurtanın akını ilave edelim. Sarısını üzerine sürmek için ayırdım. 1 tatlı kaşığı şekerimizi ilave edelim. Ve sıvı malzemeleri karıştıralım. 1 tatlı kaşığı domates salçası, 1 tatlı kaşığı biber salçasını da ilave edelim. 2 yemek kaşığı çörek otunu da ilave edelim. 1 tatlı kaşığı tuzumuzu da ilave edelim. Şimdi baharatlarını ilave edelim. 1 tatlı kaşığı kırmızı toz biber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı kekiğimizi de ilave edelim. Ve güzelce karıştıralım. Şimdi unumuzu ilave edip yoğurmaya başlayalım. Toplamda 3,5 su bardağı un kullanacağım. 2 bardak undan sonrasını yavaş yavaş ilave ediyorum. 1 paket kabartma tozumuzu da ilave edelim. Ve elimizle yoğurmaya başlayalım. Bir haftada dursa bayatlamayan bir kurabiye. Yapıp kavanozlarınıza doldurun. İstediğiniz zaman çıkarıp yiyin. Çok lezzetli. Unumu yavaş yavaş ilave ediyorum. Gayet yumuşak bir hamur elde edeceğim. Hamurumu iyice yoğurdum. Kıvam bu şekilde yumuşak bir hamur elde ettim. Hamurum hazır.
Fırın tepsimizin içerisine yağlı kağıt serelim. Hamurumuzdan küçük parçalar alıp bu şekilde fındıktan biraz daha büyük yuvarlaklar yapıp tepsimize dizelim. Bütün hamurlarımızı bu şekilde yaparak tepsimizi dolduralım. Bütün hamurlarımızı bu şekilde yaptım. Tepsimi doldurdum. Şimdi yumurta sarımının içerisine 1 çay kaşığı yoğurt ilave ediyorum. Daha rahat sürülüyor. Yumurta sarılarımızı kurabiyelerimizin üzerine sürelim. Bu arada fırınımızı 170 derecede ısıtmaya başlayalım. Kurabiyelerimiz hazır. Şimdi önceden ısıtılmış 170 derece fırında pişirelim. Kurabiyelerimiz pişti. Servis tabağına aldım. Çok lezzetli görünüyor. Denemenizi tavsiye ediyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun diyorum. Başka bir tarifte buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.